Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece WNBA'de Connecticut Suns, Las Vegas Aces, Chicago Sky, Los Angeles Sparks mücadeleleri. Bunun yanı sıra UEFA Uluslar Ligi'nde heyecan tam gaz devam ediyor. Gürcistan, Çekya, Ukrayna, Arnavutluk karşılaşmaları yer alacak. Arkadaşlar, basketbol maçlarının az olduğu şu günlerde alternatif içerikler üreterek sürdürülebilirliği sağlamaya, her gün bir şekilde sizlerle video paylaşmaya, sizlerle buluşmaya çalışıyorum. Desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sadece basketbol kanalı değiliz. Okbasket olan kanalını Ok Spor'a çevirdik. Buradan da bunu anlayabilirsiniz. Tabii ki ana branşımız basketbol. Eylül ayının sonu gibi Euroleague heyecanı, Euro Cup heyecanı, Basketbol Şampiyonlar Ligi heyecanı. Tabii elemelerden bahsediyoruz bu noktada. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde vesaire. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Ekim'in başında başlıyor. İspanya'da Süper Kupa, Liga Endesa, İtalya'da Lega Basket A, Fransa'da LNB. Heyecanlar başlayacak. Biz de videolarımıza dolu dizgin devam edeceğiz. Şu anda da futbol maçlarıyla harmanlayarak gündemimizi oluşturuyoruz. Gündemimize bir şekilde devam ediyoruz. Desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kısacası kanalıma abone olmanız, videoları beğenmeniz bir de yorum yapmanız yönünde. Haydi gündemimize giriş sağlayalım. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Önce WNBA karşılaşmalarına bakacağız. Ardından günün futbol kombinesini de oluştururuz. Connecticut Sun, Las Vegas Aces maçıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle 2.30'da start alıyor bu mücadele. Mohegan Sun Arena'daki maç öncesinde Connecticut Sun bu sezon WNBA'de aldığı 33 galibiyet 24 mağlubiyetle genel sıralamada ikinci sırada yer alıyor. New York Liberty bir kere zirveyi alacak gibi, bu net bir şekilde ortada. Kadro kalitesi zaten diğer takımların fazlasıyla üstünde Liberty'nin şampiyonluk yolunda da çok büyük favori olduklarını söylemek gerek. İkinci kim olacak? Finalin en büyük adayı kim olacak? Burada Connecticut Sun, Minnesota Lynx ve Las Vegas Aces üçlüsünden birisine bilet gidecek gibi. Tabii ikinci sırayı almak da playoff'ta büyük bir avantaj anlamına gelecek. WNBA'de 12 takım var ve bu 12 takımın 8'i playoff bileti alırken 4'ü playoff'un dışında kalıyor. Doğu batı ayrımına ekranlarınıza yansıyan tabloya bakmayın. Genel puan durumunda ilk 8 playoff biletini almış olacak. Connecticut Sun cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye son maçlarda iyi basketbol oynadıklarını söyleyebiliriz. Washington Mystics deplasmanında ligin zayıf takımlarından Washington'a karşı 85-96 kazandılar. Seattle Storm'u 93-86 mağlup ettiler. Son maçları bir istisna değil. Seattle Storm'a evlerinde 64 sayı atarak sadece kaybettiler.
Bu mücadele üzerinden değerlendirmemizi yapacak olursak DeWanna Bonner'ın 26, Brianna Jones'un 21 sayısı vardı. Rebound konusunda sıkıntıları mevcuttu. Bir önceki karşılaşmada işler yolunda giderken bakın Carrington 14 sayıyla, Tyasha Harris 13 sayıyla katkı verdi ve Marina Mowrey'den bahsettik. Kısa rotasyonunda önemli bir oyuncu, özellikle oyundayken takım daha akıcı hücum ediyor. Las Vegas Aces ise A'ja Wilson'a sahip. Kadın basketbolunun en iyi uzunu olarak nitelendirebiliriz şu anda onu. Çok dominant performanslar ortaya koyuyor. Boyalı alana hükmediyor. Aces'ın boyalı alandan, Connecticut Sun'ın ise yay gerisinden daha etkili olacağını düşünüyorum. Artılar eksilerle örtüşüyor. Yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Baremlere baktığımızda 161,5 bareminin aşılabileceği görüşündeyim. Chicago Sky Los Angeles Sparks karşılaşması ile devam ediyoruz. WNBA'de Chicago Sky playoff hattından aşağı düşmek istemiyor. Son maçlarda çok formsuzlar ama şanslarına Atlanta Dream de benzer şekilde formsuzdu ve 8. sıraya yerleşemedi bir türlü. Chicago Sky peş peşe mağlubiyetler alıyor. Son 5 maçlarını kaybettiler. Diğer tarafta Los Angeles Sparks ligin açık ara en zayıf kadrosu arkadaşlar. Son 10 maçlarında sadece bir galibiyet alabildiler. Onlar da kötü durumdalar. Chicago Sky için eğer çıkıştan söz edeceksek, playoff yolunda 8. sıranın biletini onlar alır diyeceksek bu maç hayati önem taşıyor. Kağıt üzerinde mutlak surette galibiyet diye yazdıkları bir karşılaşma bence ve ben kazanacaklarını da düşünüyorum. Maç sonucu 1 denenebilir. Evet, geçelim Uluslar Ligi'ne. Uluslar Ligi'nde milli heyecanlar devam ediyor. Gürcistan, Çekya, Ukrayna, Arnavutluk maçlarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya, yorumlamaya çalışacağım. Arkadaşlar videoyu beğendiniz mi? Kanala abone oldunuz mu? Alta bir de yorum bıraktınız mı? Haydi devam edelim. Hatırlatmak istedim. Gürcistan-Çekya karşılaşmasıyla sürüyoruz. Gündemimize devam ediyoruz. 19.00'da başlayacak mücadele. Maçın hakem beşlisi İsrail Federasyonu'ndan. Uluslar Ligi'nde Lig B'de 1. grupta Çekya, Ukrayna, Arnavutluk ve Gürcistan eşleşti. Biz de bu gruptaki maçları seçtik. Gündemimize aldık. Cımbızla çektik sizler için. Bu iki takım Euro 2024'te de karşı karşıya gelmiş. Gürcistan o kadar da kolay lokma olmadığını göstermişti. İki takım beraberlikle sahadan ayrılmıştı. Sonrasında Gürcistan Portekiz'i mağlup etti vesaire, gruptan çıkma imkanına sahip oldu. Çekya ise organizasyona veda etmişti. Ben de o sıralarda vatani görevimi yapıyordum. Askerdeydim. Organizasyonda maçları canlı bir şekilde fazla takip etme fırsatı bu yüzden bulamamıştım ama milli takımımızın maçlarını izliyorduk. Ayrı bir keyif oluyordu orada kalabalık bir şekilde, toplu bir şekilde izlemek. Her neyse. Willy Sagnol iyi bir takım kurduğunu söylememiz gerek Sagnol'un.
Özellikle Kvara liderliğinde, Kvara'nın saha içi liderliğinde birlikte oynamaktan keyif alan oyunculara sahipler. Diğer tarafta Çekya ise Patrick Schick'in biraz daha ayağına bakan bir takım hüviyetine bürünmüş durumda. O geçmiş görkemli günlerini mumla arar konumda. Gürcistan'dan ben sürpriz bir galibiyet bekliyorum. Oranı gayet yüksek. Maç sonucu bir sürpriz öneri olduğunu unutmadan denenebilir. Ukrayna Arnavutluk karşılaşması. 21.45'te başlayacak bu mücadele. Prag'da oynanıyor. Çekya'da oynanacak bu karşılaşma. Ukrayna'daki malum savaş nedeniyle umuyoruz ki savaşta tüm dünya genelindeki savaşlar en kısa sürede son bulur, kanlar daha fazla akmaz. Barış içinde, huzur içinde yaşamak en büyük temennimiz. Kimsenin maddi sorunları olmasın, kimsenin canıyla ilgili kaygıları olmasın, herkes huzur içinde hayatını sürdürsün diye temennide bulunmaktan başka bir şey elimizden maalesef gelmiyor. Ukrayna ve Arnavutluk az önce de bahsettiğim üzere Çekya ve Gürcistan ile grupta eşleşti. Ukrayna'nın hücum oyuncuları çok kaliteli. İyi isimlere sahipler. Yarmolenko 35 yaşında, bu sezona harika bir giriş yaptı diyebiliriz Dinamo Kiev formasıyla. Dovbyk zaten geçtiğimiz sezon La Liga'da adından fırtına gibi söz ettirdi. Yaremchuk, Saganov gibi oyuncular da yine Ukrayna'da, özellikle Mudryk. Ondan da artık bir çıkış bekliyoruz. Chelsea formasına kavuştuğu günden bu yana bir türlü eski günlerini izletemedi bize. Eski günlerinden performanslar izletemedi bize. Ukrayna Arnavutluk'tan çok daha kaliteli oyunculara sahip bir ekip. Arnavutluğun ağır stoperleri karşısında da etkili olacaklarını düşünüyorum formda Ukraynalı golcülerin. Ben bu karşılaşmada Ukrayna tarafındayım. Maç sonucu bir tercihim mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.